Nine nine. Çabuk Beggy evine git. Çabuk.
Hmm, Becky, Becky. Allah. Ay ay.
Bu ses ne be?
Ah. Ne oluyor ya arkadaşlar?
Deprem oluyor.
Bak bak. Allah. Hii. Eyvah eyvah.
Oo. Ne oluyor ya? Oho.
Ah ah.
Ah bakın her şeyi alırım ben. Her şey benim dünyamın elinde. Anlıyorsunuz mu? Dünya benim, siz benimsiniz. Oh bakın o kadar güçlüyüm ki bak sesi çıkarıyorum. Ya. Her şey elimde. Siz de elimde olacaksınız.
Ne diyorsun sen?
Geliyorum yanınıza. Affedersiniz. Korktu.
<laughs>
Affedersiniz.
Ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun?
Sana ne? Sana mı soracağım? Aha.
Ha?
Nasıl yaptın onu?
Nasıl yaptın lan? Becerikli yuh yuh yani ben bile yapamıyorum.
Çünkü ben ustayımdır. Şimdi size saldırmaya geliyorum. Hı? Ne? Ne? Bakma lan orama.
Ne? Benim özel eşyalarım. <laughs>
Hatırlamıyor musun? Seni eskiden bak böyle döndürmüştüm.
Allah. Yürü git şuradan.
Kaşınıyorsun. Kaşınıyorum zaten. Savaş gelecek. Şimdi ki ben bittin. Ha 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 ha. Kaybedeceğim.
Hadi.
Üzüldün de. Ee, ha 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 ha.
Ah. Aa. Hı? Aa!
Allahu Ekber.
Ben At okey parçalama fırlat.
Hı hı hı.
Geliyorum lan gerisine daldım bunun çocuğu.
Neyse satmayayım ben.
Allah! Ah, çok salaksın. Tam bir mal.
Allah.
Oh. Nasıl o? Al sana. E o ne lan? Hani nerede o WhatsApp sesi nereden geliyor? Bakayım dur. Benden geliyor. Geldi de geldi. Ha yıldız.
Aa!
Koşun canınızı sevmeyenler kaçsın.
Hı! Aa, neredesin lan sen? Dök.
Öbür dünya kayboldu, ışınlandı resmen. Ama geliyor. Ne?
Ha?
Ben bir maymunum. Amerikan maymunuyum lan ben. Affedersin. O ben de yaptım ya. Ne yapayım? Canım çekti. <laughs> Gerekiyordu bunlar. Yo, al. Aa!
Ee!
Kurtarın beni. Ölüyorum. Uçuruma düşüyorum. Kara delik bu galiba. Kırmızı delik ya. Kırmızı deliğin içine düşüyorum.
Başka boyut açılacak.
Allahu Ekber. Anne. Anne.
Anne yardım et.
Anan yok ki burada. Kel.
Anne.
Anne.
Anne. Anne.
Ne lan? Ben ana değilim lan, sus kendine.
Anne. Anne buraya gel.
Kurtar beni.
Anne beni kurtar. Anne. Anne. Kurtar beni, kurtarsana ya. Anne.
Ben ana değilim ama seni kurtaracağım.
Anne.
Gel lan buraya key.
Anne.
Kanka gel ya.
Anne.
Sus lan, anladım ama.
Anne.
Sus! Kurtarmam seni.
Teşekkürler anne.
Sus!
Anne. Oy. Anne.
Ne?
Hı.
Tellendirme beni.
Allah.
Allah gel. Ne?